Bu hafta çok önemli, çok değerli bir konuğum bizlerle. Kendisi meslektaşım Adnan Deniz. Van'ın önemli isimlerinden Adnan Deniz. Van'da uzun yıllar gazetecilik yaptı. Şu an mesleğini İstanbul'da devam ettiriyor. Evet, Adnan Bey, hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Adnan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum efendim. Doğrusu heyecanlıyım. Böylesi değerli bir programa konuk olmaktan dolayı bizi ağırladığınız için, yayına konuk aldığınız için çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz. Konuğumuz oldunuz, kabul ettiniz. Adnan Bey, şimdi siz Van'da uzun yıllar gazetecilik yaptınız. Van'da tanınan, bilinen isimlerden, simalardansınız.
İşin saha kısmı ve işin eğitim, akademik boyutu mevcut. Biz tabii bu işin saha kısmını yani kendimize göre halletmiştik diyebilirim ama okul boyutu hep eksikti ve içimizde bir ukdeydi.
Adnan Bey, siz Van'dayken bir kitabınız çıktı. Şarktan Garba Bir Yol. Bu kitabınızın biraz böyle bize geniş anlatacak olursanız ne dersiniz? Nasıl başladınız aslında bu kitabı yazmaya?
Teşekkür ediyorum. 2015 yılında çıkmıştı o kitabımız Şarktan Garba Bir Yol. O kitabımızda da birçok önemli isimlerle yapılan röportajlardan oluşuyordu. Her kesimden insanlarla, gerek siyasilerden, gerek akademisyenlerden, spor camiasından, sağlık sektöründen birçok önemli isimlerle yapılmış röportajlardan oluşuyordu.
Teşekkür ederiz. Çok gerçekten güzel de bir eser olmuş. Ben de okudum ki sizi sosyal medyadan da takip ediyoruz. Gerek ödülleriniz, gerek imza attığınız başarılarınız olsun. Şimdi Adnan Bey, İstanbul'da gazetecilik okudunuz, mezun oldunuz fakat çift anadal yaptınız. Edebiyattan da ayrıca mezunsunuz. Size göre edebiyat ve gazetecilik ilişkisi nedir? Bize böyle geniş anlatacak olursanız gazeteciliği ve edebiyatın bağlantısını.
Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum böylesi değerli bir soruyu sorduğunuz için.
<laughs> Teşekkürler.
Çünkü edebiyatın gazetecilikle ilişkisi neredeyse unutulmuş durumdaydı. Böyle bir soruyu tekrardan hatırımıza getirdiğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ben gazetenin bir ihtiyaçtan doğduğunu, gazete sayfalarının bir ihtiyaçtan doğduğunu hatırlatarak başlatmak istiyorum. Bu tarih boyunca böyle oldu. 1828'de ilk gazetenin çıkmış olmasıyla, ilk gazete bu arada Takvim-i Vakayı olarak bilinir 1831 ama gazeteci Orhan Koloğlu bunu kabul etmiyor.
Evet. Evet. İlk resmi gazete.
Ama 1860'tan sonra 1860'la birlikte işte Tanzimat'la birlikte artık edebiyat ve gazete yakınlaşması gerçekleşiyor ki işte burada aslında hepimizi yakından ilgilendiren edebi metinlerin gazete sayfalarında yer bulması ve evlerimize bir bakıma konuk olması, birçok önemli edebiyatçının, yazarın, şairin önemli eserlerini biz gazete sayfalarından okuyoruz. İlk başlarda tefrika usulü dediğimiz bu sistemle Biz bu romanları bu sayfalardan takip ediyoruz.
Evet.
Ta ki daha sonra gerçek romanları alıp okuyuncaya kadar. Gazetenin sormuş olduğun soru bağlamında gazetenin gerçek manada anlamını, konumunu bilmek ve anlamak gerekiyor. Hal böyle olunca gazetenin sadece bilgilendirme işlevinin yanı sıra gazetenin edebi metinleri, dile hizmet etmeyi ve daha buna benzer birçok önemli unsura hizmet eder ve diyebiliriz ki gazete edebi türler veya basının kitle iletişim araçları arasında hatırı sayılır en önemli unsurlardan biridir diyebiliriz gazete için.
Aslında anlattıklarınızla değindiniz ama ben bir kez daha sormak istiyorum. Sizce gazeteci kimdir? Yani gazeteci aslında ne yapar, ne yapmalıdır?
Gazeteciliğin tanımına gerçek manada uyan gazeteci halkın, kamunun menfaatine haber yapan kişi demektir. Yani sadece
Aslında yani halkın menfaatini düşünüp, yani üsttekilerin işte iktidarın veya menfaati uğruna bir parti olur, farklı bir oluşum olur, benimsemeden halkın yararına haber yapan mıdır gazeteci Adnan Bey?
Hayatını ortaya koymuş, belki de hayatından vazgeçmiş ama sadece ve sadece o doğru bilgiyi halka iletme ve halka ulaştırmayı yegane görev bilmiş. Hani kardelen misali, kardelen güneşi görüp ölür ya, yani onun ömrü sadece güneşi görünceye kadar.
Evet.
Gazetecinin görevi de o doğru bilgi halka ulaştırıncaya kadardır. Onu halka ulaştırdıktan sonra onun görevi bitmiştir ve ölüm de onun için hazırdır diyebiliriz.
Peki Adnan Bey, hani ana akım habercilik dışında biliyorsunuz alternatif habercilik de bayağı yaygınlaştı. Özellikle son dönemlerde gelişen teknoloji sayesinde ve sosyal medya mecraları sayesinde alternatif medyalar da bir hayli arttı. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Onların da takdir edersiniz ki Şehristan Hanım, sizler de iletişim mezunusunuz. Bunu çok iyi bilirsiniz. Sosyal medyaların da aslında evet hani özgürlüğü yansıtan yönü büyüktür. Ama orada da hani çok büyük tehlikeler söz konusudur. Takdir edersiniz ki iletişim fakültelerinde bugün günümüzde 4 yıl boyunca medya okuryazarlığı dersi verilir ki sosyal medya kanallarından sizlere, bizlere ulaştırılan o bilgilerin tamamının doğru olmadığı maalesef.
Peki Adnan Bey, sizce yani tabiri caizse alaylı deniliyor. <laughs> Yani şimdi alaylı gazetecilik var, bir de okuyan, hani diplomasını alan gazeteci var. Bunlar arasında fark var mıdır? Hangi yönde ayrılırlar?
Öncelikle hani alaylı dediğimiz gazetecilik modeli, elbette bunlara tepeden tırnağa saygı duymak gerekiyor. Çünkü bu tür gazeteciler işin mutfağından yetişiyor. Hal böyle olunca gazeteciliğe dair aşağı yukarı hemen hemen her şeyi bilmiş oluyorlar. Ama bir gerçek var ki resmi anlamda bunların işte diploma sıkıntısı yüzünden önemli yerlerde, kurumlarda ya da resmi birçok kanallarda o diplomanın maalesef eksikliği hissediliyor. Ben kendi şahsım olarak da uzun yıllar alaylı olarak çalıştım ama diplomanın, okulun gerçekten eksikliğini ciddi manada hissettim. Aslında daha doğrusu hissettim derken hissettiriliyor Şehristan Hanım. Bir işe girmek istiyorsunuz, mutlaka diplomanız soruluyor.
Soruluyor.
Yani siz her ne kadar ben çok iyiyim, bu alanda iyiyim, iyi haber yazıyorum, iyi röportaj yapıyorum derseniz bile maalesef bu yetmiyor. Üzülerek söylüyorum.
Evet, doğrudur. Teşekkür ederiz. Adnan Bey, şimdi İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Bölümü artı Edebiyat Bölümü mezunusunuz. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Aydın Doğan Genç İletişimciler yarışmasında röportaj dalında birinci geldiniz. Yaşar Kemal adlı röportajınızla ayrıca belgesel dalında da ikincilik ödülü aldınız. Bu süreci biraz bize anlatabilir misiniz?
Şehristan Hanım, edebiyat ve gazetecilik birbirini tamamlayan, aslında birbirinin olmazsa olmazlarıdır.
Evet, ilk başta da söylediğiniz gibi.
İletişim Fakültesinde, evet, İletişim Fakültesinde elbette çok değerli dersler görüyorsunuz. Yazarlık anlamında doğru metin kurgulama ve daha nice önemli dersler alıyorsunuz ama Edebiyat Fakültesine gittiğinizde orada her bir satırın, her bir beytin ya da bir dörtlüğün, romanın, hikayenin sayfalarca çözümlemesini, tahlilini gördüğünüzde aslında siz orada sıfırdan başladığınızı yeniden hissediyorsunuz. Çünkü orada bir beytin dahi sayfalarca çözümlemesi olabiliyor. İşte bundan dolayı edebiyat ve gazetecilik birbirini tamamlayan, gerçekten birbirini kapsayan çok önemli iki unsurdur. Aslında benim çıkış noktam da tam da buradan başlıyor Şehristan Hanım. Çünkü takdir edersiniz ki Yaşar Kemal gazeteciliğe başlamadan, özür diliyorum, edebiyata başlamadan önce roman dünyasına girmeden önce, romancılık kimliğiyle tanışmadan önce gazeteci olarak biliniyordu.
Yaşar Kemal 65 yıl önce almıştı o ödülü, doğru mu?
Doğrudur efendim. Biz de Yaşar Kemal'in tam 65 yıl önce röportaj dalında almış olduğu Gazeteciler Cemiyeti'nden 65 yıl önce aldığı ödülün aynısını onun adına yeniden almış olduk.
Çok güzel.
O yüzden büyük bir mutluluk içerisindeyiz.
Peki Adnan Bey, özellikle Yaşar Kemal konulu röportaj seçmenizin asıl nedeni nedir?
Yaşar Kemal'in yani bu sorunuzun birinci nedeni dediğim gibi Yaşar Kemal'in hem edebiyatçı hem gazeteci olması. İkinci yönü Yaşar Kemal'in Anadolu mitolojisini, dünya mitolojisini çok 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 iyi bilmesi ve günümüz roman, yeni roman anlayışına onu çok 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 iyi uyarlaması. Ve üçüncüsü Yaşar Kemal'in Vanlı olması, benim hemşerim olması. Bundan dolayı Yaşar Kemal'i konu olarak seçmiş bulunduk.
Evet. Doğrudur. Adnan Bey, şimdi biz sizin yazılarınızı okuyoruz, röportajlarınızı okuyoruz. Sizin röportajlarınızda farklı bir dil ben seziyorum. En azından ben öyle hissediyorum. Zaten Yaşar Kemal ödülünü almanızdaki en büyük etken de bence burada. Ondan sonra Rojda Şenses'le yaptığınız röportajınız var. Sizce, size göre röportaj nedir? Yani siz ya da röportajınızda kullandığınız o özel tekniğiniz nedir? Röportaj nasıl olmalı daha doğrusu, böyle sorayım ben size.
Takdir edersiniz ki Şehristan Hanım, gazeteciliğin de dili değişiyor, iletişimin de dili değişiyor, sağlığın da dili değişiyor, ekonominin de dili değişiyor. Yani günümüz koşullarına uygun olarak takdir edersiniz ki bütün alanlarda, sosyal bilimlerde tarz, yöntem değişiyor. Bu durumda bizim de değişmemiz gerekiyor. Yapmış olduğumuz röportajın, yazmış olduğumuz köşe yazısının ya da yazacağımız makalenin de formatını değiştirmemiz gerekiyor. Yüzyıllardır işlenen ana temalar hep aynıdır. Örnek veriyorum. Bir aşk, ayrılık, hasret, gözyaşı, sevgi, işlenen temalar yüzyıllardır hiç değişmedi. Ama işlenme tarzları hep değişti. Fuzuli ayrı işlemiştir, Şeyh Galip ayrı işlemiştir, Yahya Kemal ayrı işlemiştir, Nazım Hikmet ayrı işlemiştir, Yaşar Kemal ayrı işlemiştir. İşte tüm bunlara baktığımızda bizim de kendimize özgün bir tarz yaratmamız gerektiğine inandık. Eğer özgün bir tarzınız olmazsa o zaman sadece sıradan bir çalışma ortaya koymuş olursunuz ki o da insanlar tarafından takdir görmez, yani takdir edilmez. Ben de tam bu noktada bir özgün bir tarz yakalamaya, yaratmaya tabiri caizse yaratmaya çalıştım. Röportaj olayını biraz klişenin ötesine taşımayı, ona biraz öykü tadı katmayı, bir olay etrafında onu aslında bir kurgu olarak insanlara sunmayı, böyle bir yöntemi işte deniyorum son zamanlarda. Tam profesyonel çalışmamız aslında sohbetimizin hemen başında sizin dile getirmiş olduğunuz Şark'tan Garba Bir Yol kitabında yer alan röportajlarımın çoğu aslında biraz amatör diyebilirim.
Evet.
Biraz amatör çalışmalardı ama 2020 yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nden birincilik ödülü alan Mavi Ülkenin İnsanları röportajım tam bir profesyonel denemeydi diyebilirim. Çünkü orada hem gazetecilik bölümünün hem de edebiyat bölümünün ciddi manada yansımaları, katkıları vardı.
Evet, kesinlikle. Adnan Bey, teşekkür ederiz. Biz de zaten sizi gerçekten yakinen takip ediyoruz. Yazılarınızı okuyoruz. Röportajda çok farklı bir çizginiz var. Çok takdir ediyoruz bizler de sizi. Adnan Bey, şimdi İstanbul Üniversitesi'nde özellikle çevrenizdeki arkadaşlarınızla, yine gazetecilik okuyan, radyo televizyon okuyan arkadaşlarınızla bir ekip kurdunuz. Bir gazete kurdunuz. Bunun sürecini bize biraz açıklayabilir misiniz? Biraz anlatabilir misiniz?
Bizim gazetecilik mesleğinde hem alaylı hem mektepli dediğimiz iki kesimden de insanlar bulunuyor. Biz aslında alaylı dediğimiz, yani bu işin okulunu okumamış ama yine bu işte tecrübeli olan, aslında bu işin tozunu yutmuş, mutfağında yetişmiş insanların da tecrübelerinden faydalanarak ama o gençlerin enerjileriyle birleştirip yepyeni bir tarz yaratmaya, yani öyle bir niyetle yola çıktık ve tamamını İstanbul İletişim mezunlarının, İstanbul Edebiyat mezunlarının ve daha birçok önemli bölümlerden genç arkadaşlarımızla bir oluşum içerisine girdik ve bir gazete kurduk. Gazetenin adını vermeyelim reklam olmasın diye. Çalışmamız şu sıralar gerçekten önemli bir ses getiriyor. Çünkü bizim şöyle bir özelliğimiz var Şehristan Hanım. Biz herhangi bir ajanstan ya da yapılmış haberlerden haberler almıyoruz. Ajanslardan beslenmiyoruz. Bizim tek kaynağımız muhabir arkadaşlarımızın, gazeteci arkadaşlarımızın kendi özel oluşturmuş oldukları kendi özel haberleri, röportajları, makaleleri. O yüzden biraz bu bağlamda hani eser, içerik, özgün olunca
Bu zaten sizi çok özgün ve çok özür diliyorum, bölüyorum ama bu zaten özellikle ekibinizin özel haber üretmesi, işte ajanslardan haber almaması biraz da sizin özgünlüğünüzü ve çizginizin farklı olduğunun göstergesi.
Kesinlikle. Bir de aslında şey, şöyle Şehristan Hanım, yani yaşama sebebiniz. Eğer siz başka yerlerden haber alırsanız gazetecilikteki ömrünüz muhtemelen 3-5 ay olacaktır. Yani uzun sürme şansınız sıfır denecek kadar az. O yüzden özgün olmak durumundasınız. Bu yüzden ajanslardan haber almayı tercih etmiyoruz. Sadece kendi haberlerimizi kendimiz yapıyoruz.
Evet, doğrudur. Şimdi Adnan Bey, gazetenizle ilgili konuştunuz. Fakat şöyle de bir ayrıntıyı ben herhalde atladınız ama yurt dışında da temsilcilikleriniz var. Bunu nasıl başardınız?
Bu tamamen iletişimci olduğumuz için Şehristan Hanım, bunu sizler çok iyi bilirsiniz. Allah vergisi insanlarla kurmuş olduğumuz sağlam, sağlıklı iletişim, sağlam bağ, onları anlayabilme, onların hassasiyetlerine saygı duyabilme gibi birçok farklı özelliklerden dolayı biz insanlarla yakın ilişkiler içerisinde olabiliyoruz. Onlarla anlaşabiliyoruz. Birçok yerde, özellikle çeşitli ülkelerde de bu bağlamda temsilciliklerimiz bulunuyor. Oralardan da biz sıcak haberler alıp ama o aldığımız haberleri de tabii ki kendi özgün tarzımıza uyarlayıp Yeni bir eser, yeni bir ürün ortaya koymuş oluyoruz. Aslında iletişimin nimeti, veli nimeti diyebiliriz bunun için.
Evet, doğrudur. Şimdi Adnan Bey, Van'da uzun yıllar gazetecilik yaptınız. Van'da basın sektöründeydiniz. Tanınan bir simasınız, bilinen bir isimsiniz. Şu an İstanbul'da çok güzel işlere imza atıyorsunuz, çok güzel başarılara imza atıyorsunuz. Sizce fark ne oldu ya da size kazandırdıkları gazetecilik mesleğinin Van'da veya İstanbul'da?
Şehristan Hanım, şöyle söyleyeyim. Ben hani sorunuza biraz daha genel bir cevap, yani biraz toparlanmış bir cevap vereyim. Mesela ben dünyaya 1000 defa gelsem 1000 defa da gazetecilik mesleğini seçerim. Çünkü gazetecilik öyle bir meslek ki bütün meslekleri içerisine alan bir alan. Yani siz gazeteci olunca sağlıkla, sporla, sanatla, kültür, sanat, edebiyatla ilişkili oluyorsunuz. Bundan dolayı gazetecilik zaten bizim her halükarda tercih edeceğimiz bir meslekti, şahsım için söylüyorum. Van'da basın sektöründe bulunduğum o süreçler elbette ki şahsıma ciddi manada katkıları oldu. Alaylı olarak başladım. Gazetelerin dağıtıcılığını yaptım. Soğuk kış günlerinde bisikletle gazete dağıtım günleri hatırlıyorum. Hatta hasta olduğum günleri hatırlıyorum. Hatta iki kişinin koluma girip beni hastaneye götürdüğü günleri hatırlıyorum. İşin mutfağından gelmeyi diyorsanız ben mutfağının mutfağından geliyorum diyebilirim. Hem Van'da yaşamış olduğum bu özel durumlar hem de dünyanın belki göz bebeği olan metropol bir şehir olan İstanbul'da ve burada hakikaten çok önemli insanların, yazarların, edebiyatçıların hüküm sürdüğü bu şehirde de elbette bizim mesleğimize, bilgimize, kültürümüze olabildiğince katkı sağladığını söyleyebilirim. Şunu da ifade etmeliyim ki her geçen gün biraz daha bilgilerimizi artırıyoruz. Her geçen gün tarzımızı, yeni faaliyet alanlarımızı genişletiyoruz. Ortaya daha farklı neler çıkarabilirizin sürekli programını yapıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Adnan Bey, peki uzun yıllardır bir gazeteci olarak bir gazetecisiniz, çok da başarılı bir gazetecisiniz, gazeteci yazarsınız. Türkiye'de gazetecilik adına hedefleriniz illaki vardır. Bunlardan biraz söz etmek ister misiniz?
Çok özel bir soru, çok klas bir soru. Sohbetimizin hemen başında dedik ya, hani gazeteciliğin tanımını sormuştunuz.
Evet.
Biz ortada gazeteci olmadığı için tanım yapamıyoruz demiştik.
Evet.
Ben şahsen kendi adıma ve benimle beraber yol yürüyen bu oluşumun içerisinde bulunan arkadaşlarımın adına da söylüyorum. Çünkü sohbetlerimizde bunun altını çiziyoruz. Sadece kamunun yararına, Olan işlerde olmak istiyoruz ve sadece kamuyu bilgilendirme anlamında. Çünkü eğer demokrasiye inanıyorsanız, demokrasinin o ülkede hüküm sürmesini istiyorsanız o zaman insanları doğru bilgilendireceksiniz. Bunu sadece gazeteci yapar. Eğer bugün toplum bilinçli değilse bence bunun yegane sorumlusu basındır, gazetecilerdir. Ama suçlu onlar mı? İşte burası tartışılır. Çünkü onlara da işleri, görevleri yaptırılmıyor. Kendi payıma düşen kısmına cevap vereyim. Ben toplumun yararına, milletin menfaatine iki satır da olsa gerçekleri karalamak istiyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz Adnan Bey, değerli bilgileriniz için. Yayınımıza katıldınız, bizi çok mutlu ettiniz, teşekkür ederiz. Bize söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Van'da zorlu şartlar altında ulusal yayına geçerek, uydu yayına geçerek Van'a bir marka, bir değer katan Kanal 65 ailesine ve bunun değerli patronu Sayın Orhan Olgun abimize ve değerli çalışanlarına, sizlere, en çok da sizlere, emekçilere sonsuz saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum bizi programımıza konuk aldığınız için. Kanal ulusal olunca, karşımızda sizin gibi bir iletişimci olunca doğrusu biraz tabii ki dilde de sürçmeler oldu, farkına varıyorum.
Yok, estağfurullah.
Affınıza sığınıyorum. Eğer hani eksik ifade ettiysek, yanlış konuştuysak affınıza sığınıyoruz.
Estağfurullah. Biz aslında size çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Sizin hayatınızda gazetecilik anlamında size başarılar diliyoruz. İnşallah daha nice başarılara, nice güzel ödüllere imza atarsınız ki eminiz olacaktır. Teşekkür ediyoruz size, iyi akşamlar diliyoruz. Evet sevgili Kanal 65 izleyenleri, bu hafta Neler Oluyor programında sevgili Adnan Deniz'le, Van'ın bilinen simalarından, bilinen isimlerinden Adnan Deniz'le edebiyat ve gazetecilik ilişkisini hem konu aldık, hem de gazeteciliğin şu an günümüzde vardığı noktaya değindik. Haftaya farklı bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Cuma günleri saatlerimiz 8'i gösterdiğinde Neler Oluyor programında sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar.